Yedi. Müzeyyen ikinci çayını söylemiş, yeni bir sigara yakıyordu. Ne çok içiyorsun Müzeyyen dedim fosur fosur. Beni duymuş gibi bulunduğum tarafa dönüp ne zaman taktığını fark etmediğim güneş gözlüklerinin ardından siyah ve kara baktı. Aynı anda leylek sürüsü gibi dolaşan bir turist grubu arasında kaldım. Uzatma dedi. Benim çok bilmiş iç sesim. Zıpladım. İki adımda bakkala girdim. Bir zarf aldım, fotoğrafı ve anahtarımı çıkarıp zarfa koydum. Bakkalın cüce çırağına koçum dedim. Şu zarfı şurada oturan ablana götürür müsün? Tezgah bırakamam abi. Kaça patlar bu? İki onunu alırım abi. Velet zıpladı. <laughs> Zarfı uzattı. Güle güle Müzeyyen dedim. Güle güle. Teben senin sülaleni. Lafı içimden cam kırıkları gibi çıktı. Döndüm. İtalyan evi sokağına doğru ikiledim. Sokağın sağında, solunda yuvalanmış ağzı karanlık atölyelerin birinden yarı çıplak gençten bir adam çıktı. Kapı önündeki ışık ile içerideki karanlığın sınırında bir sigara yaktı. Çömeldi. Kendine bir takılma noktası seçti. Seçtiği noktaya daldı gitti. Zulamı yokladım. Bir teklim vardı. Şimdi yakmanın tam zamanıydı. Yaklaştım. Kapı önü dalgıcından ateş istedim. Dalgıç ateş verirken sigaramın biçimini kesti. Dumanın kokusunu aldı. Bir fırt versene dedi. İki fırt alıp uzattım. Al moruk dedim. Bana her gün bayram. Doğuştan mı dedi. Evet dedim. Kazanına düşmüşüm. Dükkanın karanlığından radyodaki bir şarkının sesi geliyordu. Bülbülün çilesi yanmakmış güle. Ömürler geçiyor ağlaya güle. Yolcuyuz cümlemiz hep o meçhule. İçelim a dostlar sermest olalım. İçelim a dostlar neşe dolalım. Has dedim kendi kendime. Niye dediysem. Birkaç adım iler, ilerimde Kamondo Han'ın sırasında çift kanatlı bir demir bir kapının arkasında küçük bir hareket dikkatimi çekti. Kapının küf yeşili çiçek desenli camsız pencereleri ardında bir çocuk, üç numara saçlar, açık bir alın, kaşlar ve bakışlar olarak duruyordu. Çocuk kapının yüksek ve ağır kanadını zorlukla açıp dışarı çıktı. Nereye gidiyorsun çocuk dedim içimden. Büyümeye mi? Kapı çocuğun ardından kendi ağırlığıyla hareket ederek yavaşça kapandı. Kilidin dili yuvasına otururken tarifim imkansız bir ses çıkardı. Bitse ne olur, bitmese ne?